Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Bir ayet, bir hadis-i şerif, bir de fetva ile ilgili yaptığımız kısa sohbetlerimizden bugün izin istemekle alakalı. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Nur suresi yirmi sekizinci ayet-i kerimede buyuruyor ki: فَاِنْ لَمْ تَجِدُوا ف۪يهَا أَحَدًا فَلَا تَدْخُلُوهَا حَتَّى اِلَى آخِرِ آيَةِ. Eğer o evlerde bir kimse bulamazsanız size izin verilmedikçe oralara girmeyin. Size kabul edemiyoruz, size kabul edemiyoruz, dönün denirse hemen dönün. Bu sizin için daha nezih bir davranıştır. Allah bütün yaptıklarınızı bilmektedir. Değerli kardeşlerim, burada evlere gittiğimiz zaman kapıyı bir kere çaldık, iki kere çaldık, üç kere çaldık. Hala bekleyip de dördü beşi tamamlayan kardeşlerimiz olabilir. Bu ahlaken uygun değildir. İçeride insan olduğunu bilsek bile o kapıya üçten fazla çalmamak lazım. Bir de kapıyı çaldığımız zaman yan, yani sırtımızı bir şekilde verelim ki kapıya, olur ki aniden kapıyı açan içerideki hanım kardeşlerimizin üzerindeki kıyafet e, müsait olmayabilir. Tabi hanım kardeşlerimize kapıyı açarlarken buna da dikkat etmeleri gerekir. Bununla alakalı Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İzin istemek üç defadır. İzin verilirse girersin, verilmezse geri dönersin. Velisiz kıyılan nikah geçerli midir? Fetvamız da bu. Hanefi mezhebindeki hakim görüşe göre akıl baliğ olan kadın aynen erkek gibi velisinin aracılığına ihtiyaç duymaksızın evlenebilir. Ancak dengi olmayan bir erkekle evlenmişse velisi bu evliliği fesht edebilir, fesh edebilir, ettirebilir. İmam Muhammed'e göre ise evliliğin geçerliliği için velinin onayı da şarttır. Hanefilerin dışındaki mezheplere göre ise ister kız olsun ister dul bir kadını ancak velisi evlendirilebilir. Hanefi mezhebinin dışındaki görüş bunlar. Ayrıca velinin daha önce hiç evlenmemiş olan kızı evlendirmek için ondan izin alması gerekmez. Velayeti de altındaki kadının dul olması halinde ise veli ancak ondan izin alarak evlendirebilir. Bu mezhepler velisiz nikah olmaz. Ee, Ebu Davud'da, Tirmizi'de nikah bahsinde hadisini ve benzeri hadisleri mutlak olarak değerlendirmekte ve kızların, kızların rızaları alınsa bile sadece velileri aracılığıyla evleneceklerini söylemektedir.
Hanefi mezhebine göre ise bu hadisleri tam ehliyetli olmayan kız ve kadınların ancak velileri aracılığıyla evlenebilecekleri şeklinde yorumlamaktadırlar. Evlilikte velayet kurumunun ön plana çıkması, hayat boyu birlikteliği başlatacak olan evlilik akdinin gerekli araştırmalar yapılarak mümkün olduğu ölçüde sağlam temellere oturtulması, telafi edilmesi ve geri dönülmesi imkansız olan hataların önceden görülmesi ve önlenmesi bir yönüyle de evlenecek tarafların aileleri arasında kaynaşmanın kolay sağlanması gibi hedeflere yöneliktir. Sonuç olarak evlilik ciddi bir müessesedir. Dolayısıyla nikah kıyılırken velilerin izni alınmalıdır. Velinin izni alınmadan kıyılan nikah her ne kadar bazı İslam alimlerine göre geçerli, geçerli ise de taraf geçerli ise de taraflar evlenirken Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın yukarıda zikredilen hadisini dikkate alarak velilerin iznini alma cihetine gitmelidirler. Evliliğe engel ahlaki, dini ve sosyoekonomik bir engel yoksa velilerin yetkilerini kötüye kullanarak zorluk çıkarmamaları da gerekir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.